Hocam bir hususu soracağım.
Buyur inşallah.
Tanımadığımız insanların, bilmediğimiz insanların cenaze namazını kılmak doğru mu?
Evet.
Kılmalı mıyız yani, bunu izah ederseniz.
İnşallah. Tabii geçmişte bu hususta bizlere çok sorular soruldu. Hala da buna benzer sorular zaten geliyor. Günümüz alimleri efendim her ne kadar hüsnü zanla hareket etmekte fayda vardır. Tanımadığımız insanların cenazelerini efendim kılabilirsiniz diyorlar. Aynı şekilde efendim ola ki haklarıyla alakalı sorular sorulduğunda ise tanımadıklarından dolayı kişileri orada işte haklarınızı helal ediyor musunuz gibi sorularda sessiz kalınması gerektiğini beyan ediyorlar. İşin doğrusunu konuşmak gerekirse cenaze namazı başlı başına ölen şahsa şahitlik yapmaktır. Yani dinen bunun hükmü zaten farz-ı kifayedir. Bir kısım insanlar tarafından, Müslümanlar tarafından kılındı mı bütün Müslümanların üzerinden bu farziyet ne yapıyor? Kalkıyor. İkincisi gelen hadis-i şerifler içerisinde efendim Hazreti Ayşe annemizden mesela gelen rivayetler, Ebu Hureyre'den mesela gelen rivayetler var. Sahih kaynaklarımızda geçen. Burada bu tarz hadislerde mesela açıkça cenaze için, ölen şahıs için cenazeye katılan kişilerin efendim şahit olduklarına yönelik beyanatlar var. Zaten başka bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı vardır diye meşhur bilinen hadiste de zaten o 5 haktan bir tanesinde zikretmiş olduğu meselelerden birisi de cenazesine katılmasıdır. Yani Müslüman kardeşlerimizin cenazelerine katılma mevzusudur. Yalnız işte burada bu şahitlik meselesi işin içerisine girdiğinden dolayı hassas davranmak lazım. Çünkü Tevbe suresi 113. ayet-i kerime iniş sebebi efendim bizler baktığımız zaman Allah Resulü'nün amcası efendim Ebu Talip'in vefatından sonra inen ayetlerdir. Malum Allah Resulü onu dine davet etmiştir. O iman etmemiştir. İman etmeden vefat etmiştir. Allah Resulü Aleyhisselam da bunun üzerine ne yapmıştır? Mağfiret talebinde, amcası hususunda mağfiret talebinde bulunmuştur. Ondan dolayı inen ayetlerdir zaten.
Hiçbir peygambere ve Müslümanlara, müminlere yakışmaz. Küfür üzere ölenler bilindikten sonra, küfür üzere öldükleri bilinenler hususunda asla dua ve istiğfarda bulunamazsınız manalarında bir ayet-i kerimedir. Şimdi bu ayet-i kerimenin içeriği itibariyle baktığımız zaman biz bu ayetin inceliğinde bunu anlıyoruz. Yani sadece bu ayet küfür üzere ölmesi sabit olan, herkes tarafından bilinen insanları içermez. Burada işte şüpheli durumlarda da tedbirli olmamızı anlatır aynı ayetler. Çünkü cenaze işte Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan gelen mesela o rivayetler olsun, diğer hadislerdeki o rivayetlerde mesela o cenaze ölü hakkında işte cenaze namazı olsun, katılan kişilerin ölüye şehadetidir, şahitliğidir. Yarın indallah'ta da aynı şekilde şahit olunacaktır. Mevzuları açısından baktığımız zaman bu ayet-i kerime içeriğine de bu açıdan baktığımızda tedbirli olmakta fayda vardır. Burada ne demektir bu? Tanımadığınız, bilmediğiniz, tamam Müslüman beldelerde yaşıyoruz. Bu topraklar sonuçta Müslüman belde. Baktığımız zaman. Elhamdülillah ölenlerin çoğusu da Müslüman. Sonuçta %98'i Müslüman bir beldede yaşıyoruz. Türkiye toplumu açısından konuşacak olursak. Ama burada önemli olan şahitlikten dolayı cenazeye katılma işlemi başı başına bir şahit olmadır. Ölü hakkında şahit olmadır Allah katında. Hal böyle olunca tanımadığınız, bilmediğiniz bir insan hakkında şahit olmuş olursunuz. Yarın indallah'ta da aynı şekilde size sorulacak çünkü. Gel bakalım tabiri caizse sen bu şahsın cenazesine katıldın. Şahit oldun. Ona dua ettin. Şimdi sen tanımadığın bir insanın Müslüman beldedir burası. Müslüman olabilme ihtimali vardır. Efendim hüsnü zan ile davranalım deyip tanımadığın bilmediğin birinin cenazesine katıldığın zaman şahitlik mevzularından dolayı işte yarın indallah'ta sıkıntıya düşme tehlikesi vardır kişinin. Ondan dolayı zaten farz-ı kifaye olan bir ibadettir. Bu bizim şahsi yorumumuzdur. Efendim tanımadıkları, bilmedikleri, Müslümanca yaşantılarına şahit olmadıkları kişilerin cenazelerine katılmak bu manada işin doğrusu şüpheli bir durumdur. Tehlikelidir. Kaçınmakta fayda vardır. Çünkü tanımadığınız, bilmediğiniz insanlara siz cenazelerine katılarak şahit olmuş oluyorsunuz. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. İyi tanımıyorsun ki. Mesela soruyorlar ya nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. İşte hakkınızı helal ediyor musunuz merhuma? Helal ediyoruz tarzında mesela. Bugün ritüeller yapılıyor.
Yani bu manada baktığımız zaman bu bizim şahsi yorumumuz tabii. Ben kendim de çünkü öyle yapıyorum. Yıllardır da bu şekilde davranıyorum. İşin doğrusu. Bu ayet-i kerimenin içeriğinden dolayı böyle davranıyoruz. Biz tanımadığımız, bilmediğimiz, hayatına şahit olmadığımız, Müslümanlığına şahit olmadığımız kişilerin cenazelerine hüsnü zan niyetiyle dahi olsa gidip katılmıyoruz. Anlatabildim mi? Yani bunlar önemli. Ondan dolayı dikkat etmekte fayda var. Yani günümüz alimleri her ne kadar işte hüsnü zan ile hareket etmek lazım deseler de onların işte atlamış olduğu yer sadece hoca efendi sorduğunda nasıl bilirdiniz işte iyi bilirdik cümlesinde bir şey söylemezseniz işte cenazeye katılabilirsiniz ile bitmiyor mevzu. Burada işte böyle ince bir nokta vardır. Cenazenin başından sonuna kadar sen o ölü hakkında şahit olmuş oluyorsun. Yani oradaki o soruya o cevabı versen de vermesen de sen şahit olmuşsundur artık. Orada bulunmakla. O cenaze namazını kılmakla. Yani o şahitlikten kurtulman söz konusu değil. Yarın ahirette de aynı şahıs hakkında efendim şahitliğine senin ne yapılacaktır? Müracaat edilecektir. Bundan dolayı işte kaçınmakta fayda var. Zaten tanıyanlar, birbirlerini tanıyanlar, tanıyanların cenaze namazlarını kılmış olurlarsa bu farziyet diğer Müslümanların üzerinden zaten kalkmış oluyor. Onun için bundan dolayı buna dikkat etmek lazım. Bu hazır yeri gelmişken cenaze mevzusunda bir şey daha belirteyim. Günümüzde efendim herkesin kimliklerinde İslam kaidesi, din olarak İslam yazıldığından dolayı bugün aslında büyük bir kargaşa söz konusu. Bugün dine sataşan insanlar, dine laf söyleyen insanlar veya söylemeyen insanlar, Müslüman olsun olmasın bir şekilde öldüklerinde cenazeleri getiriliyor camilere. İmamların efendim namaz kıldırmak zorunda kalıyorlar. Bu devletin normalde ve Diyanet'in acilen bu manada tedbirler alması lazım. Çünkü orada o cenazeye katılanların da efendim özellikle biraz önce okumuş olduğum o Tövbe 113 ayet-i kerimenin içeriği itibariyle mesela görüyoruz basında işte filanca yazar veya filanca akademisyen veya filanca siyasetçi gibi şahıslar efendim alenen din düşmanı ama ölüyor. Öldüğü zaman cenazesini getiriyorlar camiye, camide kılınsın diyorlar. Bunlar dini açıdan vebaldir. Kesinlikle kılamazsınız. Aleni küfrü belli olan insanların işte ayet aslında bunu kapsıyor asıl. Yani küfür üzere öldüğü belli olan, dine düşman olduğu belli olan kişilerin kesinlikle cenazesini kılamazsınız. Onlara dua ve istiğfarda bulunamazsınız. Böyle riskler vardır. Ondan dolayı işte devletin bu İslam yazısından dolayı kimliklerdeki efendim bir düzenleme getirmesi lazım. Diyanetin bu manada ciddi titiz davranması lazım. Çünkü o gelen cenazeleri imam mecbur görevinden dolayı kıldırmak zorunda kalıyor. Cemaat de bilmediğinden dolayı tabi oluyor. Yani bir sürü vebale girilmiş oluyor. Bunlar dinen baktığımız zaman haram şeylerdir. Yani o imam da haram işlemiş oluyor. O cemaat de haram işlemiş oluyor. Efendim ondan dolayı işte Diyanetin, devletin bu manada kim neye inanıyorsa, ateistse kişi kalkıp da kimliğine İslam yazdırtmasınlar. İslam öldüğü zaman da İslami usullere uygun efendim cenaze yaptırtmasınlar. Bunların her birisi dini açıdan vebaldir. Ve şu an bunlara riayet edilmiyor. Anlatabildim mi? Onun için bu hususta işin doğrusu yetkililerin hassas davranması lazım. Küfür üzere, özellikle küfür üzere aleni bir şekilde din düşmanı olan insanların öldüğü belli olan insanlar, efendim dine düşman olduğu bilinen insanların mesela bir kere cenazelerine kesinlikle ve kesinlikle ne o imam kıldırabilir dine, vebaldir, haramdır bu. Ne de cemaat efendim hüsnü zan ile hareket edip de cenazesini kılabilir. Bunlar dinen haramdır. Neden? Çünkü küfrü aşikardır. Bilinen şeydir. Biraz önce anlatmış olduğum şüpheli mevzu gibi değildir. Anlatabildim mi? Ondan dolayı bunlar önemli hususlardır.